Bursa'nın Karacabey ilçesine bağlı Hürriyet Köyü sakinleri yıllardır hak arama mücadelesi veriyor. 1951'de Bulgaristan'dan göçen dedelerinin kredi çekerek satın aldıkları topraklar Büyükşehir Belediyesi yasasıyla birlikte belediyeye geçti ve başka kişilere satıldı. Köylüler 6000 dönümlük araziyi geri istiyorlar.
Bizim ninelerimiz almış, analarımız almış. Ödeyene kadar ne zahmetler. Biz de yarıştık. Lastik ayakkabılarla anlatamam.
Hürriyetköy evveliyatı köy olmayan bir yerdir. Buranın asıl sahipleri 201 kişidir.
O 201 kişi köylülerin dedelerin nineleriydi. 1951'de Bulgaristan'dan göç ettiler. Bursa'nın Karacabey ilçesinde arazi satın alıp Hürriyet Köyü'nü kurdular. Ama kredi çekilerek alınan 6000 dönümlük arazi Büyükşehir yasasıyla birlikte belediyeye geçti.
1951 yılında tahsilat makbuzlarımız, o döneme ait tapularımız, tapu kadastro tutanaklarında kayıtlıdır. 6000 dönüm arazimizin 850 dönümü bir evvelki belediye tarafından satıldı.
Hürriyet köylüsünün hak arayışı adliye koridorlarında da devam ediyor. Yıllardır süren mahkeme sonucunda henüz bir aşama kaydedilebilmiş değil. Ancak onlar yaklaşık 18 milyar TL'yi bulan arazisini geri istiyor.
78'de kadastro geçerken yapılan bir hatanın cezasını çekiyoruz. Ama bir hatalı da 6000 dönüm yerin alınmasını da istemiyoruz.
Biz bizim olmayan bir şeyin peşinde değiliz. Biz alın terimizle ödemiş olduğumuz arazilerimizin bize iadesini istiyoruz. Biz buradan soruyoruz. Biz alın teri döküp, aç kalıp, aç yatıp buraları öderken sizlerin bugün buralarda ihale yapması doğru mudur? Vicdani midir?
Ödendiğine dair dekontlarımız var. Bunu herkes biliyor. Herkesin elinde de var. Sonuna kadar hakkımızı arayacağız. Bunu herkes bilsin.
Bursa'nın Karacabey ilçesine bağlı Hürriyet Köyü sakinleri yıllardır hak arama mücadelesi veriyor. 1951'de Bulgaristan'dan göçen dedelerinin kredi çekerek satın aldıkları topraklar Büyükşehir Belediyesi yasasıyla birlikte belediyeye geçti ve başka kişilere satıldı. Köylüler 6000 dönümlük araziyi geri istiyor.
Bizim ninelerimiz almış, analarımız almış. Ödeyene kadar ne zahmetler. Biz de yarıştık. Lastik ayakkabılarla anlatamam.
Hürriyetköy evveliyatı köy olmayan bir yerdir. Buranın asıl sahipleri 201 kişidir.
O 201 kişi köylülerin dedelerin nineleriydi. 1951'de Bulgaristan'dan göç ettiler.
Bursa'nın Karacabey ilçesinde arazi satın alıp Hürriyet Köyü'nü kurdular. Ama kredi çekilerek alınan 6000 dönümlük arazi Büyükşehir yasasıyla birlikte belediyeye geçti.
1951 yılında tahsilat makbuzlarımız, o döneme ait tapularımız, tapu kadastro tutanaklarında kayıtlıdır. 6000 dönüm arazimizin 850 dönümü bir evvelki belediye tarafından satıldı.
Hürriyet köylüsünün hak arayışı adliye koridorlarında da devam ediyor. Yıllardır süren mahkeme sonucunda henüz bir aşama kaydedilebilmiş değil. Ancak onlar yaklaşık 18 milyar TL'yi bulan arazisini geri istiyor.
78'de kadastro geçerken yapılan bir hatanın cezasını çekiyoruz. Ama bir hatalı da 6000 dönüm yerin alınmasını da istemiyoruz.
Biz bizim olmayan bir şeyin peşinde değiliz. Biz alın terimizle ödemiş olduğumuz arazilerimizin bize iadesini istiyoruz. Biz buradan soruyoruz. Biz alın teri döküp, aç kalıp, aç yatıp buraları öderken sizlerin bugün buralarda ihale yapması doğru mudur? Vicdani midir?
Ödendiğine dair dekontlarımız var. Bunu herkes biliyor. Herkesin elinde de var. Sonuna kadar hakkımızı arayacağız. Bunu herkes bilsin.
Bursa'nın Karacabey ilçesine bağlı Hürriyet Köyü sakinleri yıllardır hak arama mücadelesi veriyor. 1951'de Bulgaristan'dan göçen dedelerinin kredi çekerek satın aldıkları topraklar Büyükşehir Belediyesi yasasıyla birlikte şimdi belediyeye geçti ve başka kişilere de satıldı. Köylüler şimdi 6000 dönümlük araziyi geri istiyor.
Bizim ninelerimiz almış, analarımız almış. Ödeyene kadar ne zahmetler. Biz de yarıştık. Lastik ayakkabılarla anlatamam.
Hürriyet Köy evveliyatı köy olmayan bir yerdir. Buranın asıl sahipleri 201 kişidir.
O 201 kişi köylülerin dedelerin nineleriydi. 1951'de Bulgaristan'dan göç ettiler. Bursa'nın Karacabey ilçesinde arazi satın alıp Hürriyet Köyü'nü kurdular. Ama kredi çekilerek alınan 6000 dönümlük arazi Büyükşehir yasasıyla birlikte belediyeye geçti.
1951 yılında tahsilat makbuzlarımız, o döneme ait tapularımız, tapu kadastro tutanaklarında kayıtlıdır. 6000 dönüm arazimizin 850 dönümü bir evvelki belediye tarafından satıldı.
Hürriyet köylüsünün hak arayışı adliye koridorlarında da devam ediyor. Yıllardır süren mahkeme sonucunda henüz bir aşama kaydedilebilmiş değil. Ancak onlar yaklaşık 18 milyar TL'yi bulan arazisini geri istiyor.
78'de kadastro geçerken yapılan bir hatanın cezasını çekiyoruz. Ama bir hatalı da 6000 dönüm yerin alınmasını da istemiyoruz.
Biz bizim olmayan bir şeyin peşinde değiliz. Biz alın terimizle ödemiş olduğumuz arazilerimizin bize iadesini istiyoruz. Biz buradan soruyoruz. Biz alın teri döküp, aç kalıp, aç yatıp buraları öderken sizlerin bugün buralarda ihale yapması doğru mudur? Vicdani midir?
Ödendiğine dair dekontlarımız var. Bunu herkes biliyor. Herkesin elinde de var. Sonuna kadar hakkımızı arayacağız. Bunu herkes bilsin.
Şimdi Bursa'ya döneceğiz efendim. Karacabey ilçesine bağlı Hürriyet Köyü sakinleri yıllardır hak arama mücadelesi veriyor. 1951'de Bulgaristan'dan göçen dedelerinin kredi çekerek satın aldıkları topraklar Büyükşehir Belediyesi yasasıyla birlikte belediyeye geçti ve başka kişilere satıldı. Ardından da köylüler 6000 dönümlük araziyi şimdi geri istiyor.
Bizim ninelerimiz almış, analarımız almış. Ödeyene kadar ne zahmetler. Biz de yarıştık. Lastik ayakkabılarla anlatamam.
Hürriyet Köy evveliyatı köy olmayan bir yerdir. Buranın asıl sahipleri 201 kişidir.
O 201 kişi köylülerin, dedelerin nineleriydi. 1951'de Bulgaristan'dan göç ettiler. Bursa'nın Karacabey ilçesinde arazi satın alıp Hürriyet Köyü'nü kurdular. Ama kredi çekilerek alınan 6000 dönümlük arazi Büyükşehir yasasıyla birlikte belediyeye geçti.
1951 yılında tahsilat makbuzlarımız, o döneme ait tapularımız, tapu kadastro tutanaklarında kayıtlıdır. 6000 dönüm arazimizin 850 dönümü bir evvelki belediye tarafından satıldı.
Hürriyet köylüsünün hak arayışı adliye koridorlarında da devam ediyor. Yıllardır süren mahkeme sonucunda henüz bir aşama kaydedilebilmiş değil. Ancak onlar yaklaşık 18 milyar TL'yi bulan arazisini geri istiyor.
78'de kadastro geçerken yapılan bir hatanın cezasını çekiyoruz. Ama bir hatalı da 6000 dönüm yerin alınmasını da istemiyoruz.
Biz bizim olmayan bir şeyin peşinde değiliz. Biz alın terimizle ödemiş olduğumuz arazilerimizin bize iadesini istiyoruz. Biz buradan soruyoruz. Biz alın teri döküp, aç kalıp, aç yatıp buraları öderken sizlerin bugün buralarda ihale yapması doğru mudur? Vicdani midir?
Ödendiğine dair dekontlarımız var. Bunu herkes biliyor. Herkesin elinde de var. Sonuna kadar hakkımızı arayacağız. Bunu herkes bilsin.